Merhaba, ben Block Earner kurucu ortağı ÇağlayanKaraboğa. Ben kariyerimi 2008 yılında bir telekom şirketinde başladım İstanbul'da, Türkiye'de. Yaklaşık 6 sene Türkiye'de çalıştım. 2 sene bir Lüksemburg maceram oldu. Lüksemburg'un ardından da Avustralya'ya göçtüm. Yaklaşık son 8-9 senedir Avustralya'da yaşıyorum. İlk 4 sene Avustralya'da yine bir telekom operatöründe çalıştım. Şimdiki ortağım Jordan'la da o telekom operatöründe yaptığımız bir anlaşmada tanıştık. Ortağım Jordan Momtazi ile beraber proje yaptıktan sonra 2017'de bu sefer beraber çalışma fırsatımız oldu. Bu bir kripto projesiydi. DeFi dediğimiz merkeziyetsiz finans üzerine kurulu bir projeydi. Şimdiki adı Synthetix diye bir proje. 2018 yılında Avustralya'nın en büyük ICO'sunu yaptık. 30 milyon raise ettik. İkimiz de kurucu ekipteydik. Ben daha sonra Head of Product olarak çalıştım yaklaşık 2 sene. Bu 2-3 sene zarfında DeFi ekosisteminin ne kadar geliştiğini ve ne kadar olgunlaştığını gözlemledik. 2021 yılında da Block Earner'ı kurmaya karar verdik.